Yok abi, hiç değilim şu an.
Ben de biraz belki. Açım belki biraz.
Yani bu oyundan sonra bir yemek gömmeli.
Ne diyorsun?
Anlar. Tabii.
Afiyet usta.
Bu oyunda birinci olduk, sonra Midnight Ghost gitti.
Oy.
Diye bir anda.
Lan.
Şakadanak.
Gerçek anime kız.
Ama nerede?
Burada bak ya.
Burada dönmedik mi?
Ama bende yok.
Peki PUBG bunun altında, peki PUBG bunun altında kalmayıp build modu getirmedi mi?
<laughs> NASCAR özet. <laughs> Oy.
Oy.
Yok mu zaten?
Bak. O, yok. Yaptık şu anda.
Ne bir merkez build yapıyor PUBG mobil.
O mobilde ya.
Ha. Düz PUBG'de de vardır ya.
PUBG mobilde build mi var?
Yok yok.
Babacı, Babacı.
Ha böyle duvar mubar çekiyorlar.
<laughs> Direkt. Builder Simulator.
Fortnite ile Babacı.
Babacı.
Abi adamlar ne güzel inmiş.
Ben daha güzel iniyorum.
Ne ara indiler?
Hay abi.
Al işte. Ne yaptın? Niye aldın mermiyi şimdi? Yakıştı mı senin gibi güzel bir insan?
Tam yakışmadı.
Bak hala <laughs>
Ya silah ben aldım.
Sinirli bakıyor bana.
yakıştıramıyorum.
Şu üstümüzde 50.000 kişi var.
60 yap onu.
Çok insan var bu arada. Çok insan var.
Ya bu ne araç?
Lan!
Aa aşağı gitti.
No, harbiden ne yaptı?
Aa gidiyor.
Gitme, bırak Ozan. Allah'ından bulsun.
Aldım. Hatta gidiyorum ben abi.
De.
Çok sinirlendim ona.
Hayır hayır, Allah'ından
Yapma.
Gitme, gitme, no gitme.
bulsun Ozan. Şunu alın, şunu alın, bunu alın,
Gideceğim abi.
Yapma.
bunu alın.
Bunu?
Bunu da al.
Abi bunu da alayım mı?
Onu da alalım. Bunu da alabilir miyim abi?
Bunu da al.
Şunu da ben alayım o zaman.
Alayım.
Bunu da al.
Hayır, bunu alayım, alacağım.
Alıyorum onu.
Al roketi. Küçük bırakacağım buraya. 6 tane küçüğüm var.
De.
Neyse hiç başkasına gönder.
Usta.
Ozan aşağıda savaşıyor mu hala?
Yok adamı bulamadım.
Lan mermi bitti sana yazar.
Adam kaçtı herhalde. Geleyim yukarı. Geliyorum.
Bir zahmet.
Mermi bitti Ozan'a yazdı.
Merhabalar.
Ne yazdın abi peki bana?
Kitap.
Mermilerimi çalma.
Nerede?
Aa, öldü adam. Benim öldürdüm.
Şurada birisi var sanırım. Şu tarafta.
Ben de yine sıfır mermi. Sıfır.
Sivir.
Sıfır.
Bende şey yok. İnanır mısınız? SMG.
Aa gördüm adamı burada bir tanesi.
Bir adam burada.
Sık. Pesi sık.
Aynen ustam.
Kırıldı. Düştü.
Hı hı.
Tamam. Roket atıyorum bir de ona.
Burada da bakıyor biri.
Burada da adam var. Pesi buraya bir roket.
Benim roket nereye gitti?
Biri daha geliyor. Biri daha geliyor.
Bir dakika abi, reload bunun uzun sürüyor baya.
Bu düştü.
Hı hı.
Kulede, kulede, kulede. Kule burada.
Tamam. Onu da vuracağım.
Kuleye de attım.
Aa, canı yok, canı yok.
Abi bu roket yukarı gittiği için sanırım atamıyormuşuz onu.
Canı yok. Literally canı yok.
Olsun. Olsun.
Tamam, orada bayağı güzel bir loot yeri oldu.
Altta bir kapışma var.
Ne oluyor abi aşağıda bir kapışma var.
Şu öbür tarafta galiba. Evet.
Şurada falan da adam var.
Lan! Burada!
Yere zıpladı adam.
<laughs> Aa Ozan ne yapıyorsun?
Hey.
Hey hey hey.
Ya abi ne olur.
Ne oluyor arkadaşlar?
Ay göte bak nasıl attı.
Atıldın.
O adam dedi ki burası benim yerim.
Volchos.
Ben korkutuyorum.
Ne yapıyor?
Korkusanım.
Biri uçtu. Oğlum adam burada. Aa!
Oh.
O adam sinirli biraz, dikkat et.
Beni fırlattı adam.
Senin önünde bir
Evet, çok seviyor öyle
İnanılmaz.
yerde adam var bak.
yapmayı.
Nerede Volchos?
Bilmiyorum, bana sıktı.
Burada. Beni deniyor. Beni de deniyor.
Ya o mermi bitti.
Denemiyor. Denemiyor.
Burada.
Denemiyor. Lazerledi. Watch Space'i kaldır bence.
Ya bu ne?
Ben de olur.
Yok abi beni kaldıramaz.
Kim lazerledi abi seni?
Adam çok iyi.
İleride göreceksin.
Görmedim.
Tamam. Geldi biri Volchos. Biri burada bir yerde. Ses geldi. Ha. <laughs> Bu bina yokmuş. Bana gel o zaman Volchos. Çok dolaştın. Tamam, seni gördüler. Bekledik bekledik gördüler. Geldim, buradayım.
Bir dakika.
Hı-hı.
Çok kişi gördü beni. Ben gördüm çünkü onları.
Evet evet. Evet evet.
Kuşmuş.
Sıkıntı yok. Ben de daha önce atlattığımız olaylar bunlar.
Hı-hı. Gel istersen.
Geleyim.
Hı.
Hepsi var.
Evet, ben de ona baktım.
Uy.
Bina yok bu arada, farkında mısın?
Uy.
Ben o hamsi yiyeyim mi ya?
Onu bir yesen. Al şunu da ye.
O var bende ya. Eyvallah.
Şunu da ye bir de.
O da var.
Bunu yemek de opsiyonel. Nerede? Ay bu bana sıktılar bıraktı.
Allah bir gömdüm.
Acıdılar herhalde.
Bir hamsi gömdüm.
Ozan nerede? Ozan'ı alıp falan kaçabilirim ben ışık kazandım.
Ben dead abi şu an.
Ben bir yukarıya çıkıyorum.
Dead game. Dead.
Deadge.
Yukarıya gelme Volchos.
Gelmeyeceğim zaten. Niye geleyim?
Aha, yukarıya gelme.
Neyse ben de burada görev yapayım.
Aldın mı? Hey.
Hı hı.
Batu abi gelmek ister misin?
Bir ilk yardım yapıyorum.
Yukarı biri çıkıyor.
Hı hı. İlk yardım yapıyorum. Yukarı çok karışık. Gitme yukarıya.
Gergin bir ortam bu.
Hı hı. Hı hı.
Tamam atla şimdi, görev bırak.
Yok görev değil. Cam basıyorum. Atlayacağım.
Tamam bırak.
Evet.
Güzeldi, öyle durup bakmam bana gerçekten hoş bir anı.
Hı hı. Hı hı. Hı. Yanıma gelmedi ki, koşmaya başladım ama havaya fırladığım için gelemedim.
Çok mantıklıydı yani orada durup bana bak.
Ya vurduğun için kıpırdayamadı. Arkanda bir şey geliyor.
Allah. Ah.
Yardım geldi, yardım geldi. Yardım geldi, yardım geldi. Atla atla atla.
Yardım değilmiş o.
Benim artık.
Aa.
Mine ya.
Ulan nereye binse patlıyor ya.
Git lan.
C4'üm de var.
Hı hı. Hı hı. Çok heyecanlı.
Batu abi
Beni siktir etsin oğlum. Beni siktir etsin. Beni nereye alıyor?
ya gerek yok abi aynen. Ben kartım var zannettim ya.
<laughs> Beni alması imkanı yok.
Aha.
Ya çok feci küfür yedim bu arada.
Aha. Ben adamı tırına bindim, bana ihanet etti. Ben bilmem.
Hey listen. Yedi çok çok abone olmuş. Canımsın. En iyi haber abi. Sana hoş geldin. Ne sıktı lan sana az önce?
Bir an heyecanlı bir sahne denedim de.
İyi denedin ama. Güzeldi.
İyi denedim ama. Beğendin mi?
Hı hı.
No!
Hı.
Arabana mı kilitlendiler senin?
Oo, oo, oo.
Roket olayı.
Ya bunu dodge'lamanın yolu yok mu bu roket? Anlık yan. Dodge'lar mı acaba?
Yok.
Bir an.
Javelin oğlum.
Bir an. Tam da onu dodge'layabiliyorsun normalde.
Yok abi Javelin.
Yok abi ben dodge'ladım. Jet'le.
Tam Javelin olayı.
Jet'le dodge'ladım diyorum sana.
Ama Javelin.
Onu ben.
<laughs> Anlık TikTok olayı.
İzle.
Hayır.
Abi bütün takım gelmiş bir de.
Ya <laughs> niye arkamda bir takım var?
Papa Bear. <laughs> Sneak.
<laughs>
Dead geteyim.
Böyle bir şey olabilir mi?
Arabalar çaldılar. Şerefsizler.
Yapacak bir şey yok abi. Şerefsiz dedim. Abi.
Eyvallah, bitti.
Midnight.
Niye?
Bilmem.
Niye çıktın? <clears throat> Biri çıkmış.
Çıkmadım. Ha, şeye dön, lobiye dön.